Selam, herkese selam. Öncelikle şu anda Almanya'dayız. Almanya Heidelberg'deyiz. Biliyorsunuz ki Pro Kulüp'te bir takımımız var. Adı TPO Askerleri. Yakın zamanda ismi değişecek. Onun kuruluşunun nasıl olduğunu, daha doğrusu kuruluşu değil, resmiyete nasıl kavuştuğunun videosunu çekiyorum bugün sizlerle. Şu an Almanya'dayım. Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım gelecek. Beni Frankfurt Havalimanı'na bırakacak. Daha sonra İstanbul'a ineceğim ve hayranı olduğum, televizyonlarda izleyip yorumlarına, bakış açısına, hayata bakışına hayran olduğum Serdar Ali Çelikler'le buluşacağız. Takımımızın ortağı oldu kendisi. Yeni kuracağımız, yani takımımızı resmiyete kavuşturacağımız zaman takımımızın yeni ortağı Serdar abiyle buluşacağız. Şimdiden çok heyecanlıyım. Hayran olduğum kişiyle aynı masada yemek yemek benim için çok ilginç olacak. Yol boyunca ve orada da umuyorum ki kendisi de izin verirse videolarımızı çekeceğiz ve mükemmel vlog olacak. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şu anda havalimanındayız. Biletimizi aldık görmüş olduğunuz gibi. Ve şu anda uçuş için gerekli olan kapıya doğru ilerliyoruz. Arkadaşlarımız bizi zamanında bıraktılar. Yolda bir iki aksilik olacağını düşündük ama hiçbir aksilik olmadı. Şu anda yavaş yavaş bavulumuzu da verdik. Biletimizi de aldık. Hiçbir sorun yok. İlerlemeye devam. Ve başarılı bir başarılı bir uçuşun ardından İstanbul'a indik. Şu anda İstanbul'dayız. Havalimanında bizi karşılayacak olan Tolga ve Emir'i bulmaya gideceğiz. Onlarla sözleştiğimiz gibi araç kiralama firmasının önünde buluşacağız. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avukatım ve Tolga burada şu anda. Havalimanından çıktık, biliyorsunuz ki bir tane video çekmiştim. Demiştim ki şimdi İstanbul'u çekeceğim diye. Daha çıkar çıkmaz hemen polisler geldi, aldılar sağ olsun. Üzerimizde zamanında ettiğimiz bir kavga, zamanında ettiğimiz bir kavgayla alakalı bir şey varmış.
Kapat şunu ya.
İfade vermemiz lazımmış. Ta kaç yılında edilen bir kavgadan dolayı. O yüzden şimdi geldik, burada avukatım Emir, Tolga <laughs> sabaha kadar burada bekleyip sabahleyin de ifadeye çıkacağız. Harika bir vlog oldu. O da başımıza geldi. Yarın çıkarsak vloga devam, çıkamazsak Emir'e söyleyeceğim bunu haber kanallarından alsın, hiç olmadı oradan ünlü olabilirim. Hani ünlü YouTuber cezaevinde falan diye. Oradan bari ünlü olma şansımı deneyeceğim.
Rahat
Evet arkadaşlar, şu anda beni görmüyorsunuz. Hastaneye gidiyorum şu anda. Elimde kelepçe var, gözükmüyor ama.
O birisi uşaq da gedəndə onun da şey
Hani darp ettiler falan diye yalan söylemeyelim diye. Şu anda hastaneye gidiyoruz.
Biz ne günler gördük reis, ne kavgalar verdik reis. Gelen vurdu.
Arkadaşlar günaydın.
İran mı?
Bir gün boyunca şeyde kaldık.
İran. O zaman abi WhatsApp'tan WhatsApp'tan yazarsın.
Havalimanının karakolunda kaldık bir gün boyunca. <laughs> Orada arkadaşlarla yattık. Beraber bu kardeşim Azerbaycanlı kardeşim. Diğeri nereliydi? Sen nereliydin?
İran. İran.
İranlı. Bir de İranlı abimiz var. Şöyle şu an göstereyim size şöyle. Şu an polis arabasıyla savcılığa gidiyoruz. <laughs> Vallahi uyuyamadık. O kadar uykumuz var. Hepimizin uykusu var. Vallahi stres. Stresten uyuyamadık yani. Lavuklar filmi çekti. Şimdi de İstanbul'da geziyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yorucu bir gecenin ardından serbest kaldık. İfademizi aldılar, serbest bıraktılar. Şu anda Türk Hava Yolları'na, yani daha doğrusu Atatürk Havalimanı'na geldik yeniden. Çünkü dün biliyorsunuz valizimizi alamamıştık, bavulumuzu alamamıştık. Bavulumu alacağım. Buradan onun için bekliyorum. Bir gelişme yok. Şu anda moralim kötü, uykusuzum, çok yorgunum, inanılmaz. Çünkü kaldığım yeri falan size anlatırım daha sonra. Gerçekten çok berbat bir yerde. Hepsini daha sonra konuşuruz. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi, daha doğrusu görmediğiniz gibi Nişantaşı'ndayız. Yılbaşı abisini göstereyim size. Başımıza gelen bu ilginç olaylardan sonra önümden Milli Piyangocu geçti ve bana şöyle yandan şöyle bir bakış attı şöyle. O anda o mesajı aldım. Dedim ki bu Allah tarafından bana bir mesaj. Bu kadar başımıza kötü şey geldikten sonra kesinlikle mesaj. Buradan söylüyorum, size de takip edin. Sonu 1. Sonu biletimin 1. Ve kesinlikle bana çıkacak. 3 tane bilet aldık burada. Şu anda oturuyoruz. Nişantaşı'nda House Cafe'deyiz ve Serdar abi bekliyoruz. Emir'cim burada. Sağ olsun Emir'in arkadaşı, bizi kurtaran Murat da yanımızda. Hep beraber bekliyoruz. Evet arkadaşlar,
Hapisten çıktı.
hapisten, nezaretten çıktık biliyorsunuz. Olumsuzluklarla geçen bir hafta sonundan sonra Milli Piyango biletimizi de aldık biliyorsunuz. Ve amacımız neyse amacımıza ulaştık. Serdar abiye ulaştık. Şu anda hep beraber oturuyoruz.
Türk adaleti tecelli etti yine.
Türk Adalet'e çok güvendiğimi tekrar söylemek istiyorum. Türkiye'yi çok seviyorum. Kendime yapılan bu haksızlık da Türk Adaleti şey yaptı. Hep beraber şöyle bir videomuzu gösterelim. Serdar abimiz burada. Avukat, yeni avukatım.
Kurtaran bu.
Yeni avukatım burada Serdar abiyle. Yani biz muradımıza erdik. Tanışmamızı gerçekleştirdik. Vlogumuza devam edeceğiz. Evet. Bütün sorunlarımızı hallettik.
Serdar abiyle görüşmemizi yaptık. Mükemmel bir görüşme geçti. Her konuda anlaştık ve şu anda uçağa gitmeden önce kalan saatlerimizi değerlendirmek için bir ocak başına geldik. Normalde bunu dün yapmamız gerekiyordu ama biliyorsunuz ki dün nezarette kaldığımız için yapamadık. Uçağıma 2 saat var. 2 saat hiç olmadı. Kardeşim ve sevdiğim arkadaşlarımla beraber burada 2 saatimizi değerlendireceğiz.
Yapması gerekiyor. Onu yapmadıysa
Kim ya? Bizim oyuncunun.
evet.
Örnek ver.
Örnek.
Örnek vermek gerekiyor.
Örnek. Rıfat abi ne yaptı?
Hangi Rıfat?
Turnuvaya girmek benim oyuncu.
Ha tamam.
Turnuvaya girmek için ne yaptı? Verified yaptı.
Buradan Rıfat'a sevgiler.
<laughs> Şimdi siz hiçbir şey yapmadan bu adamı 30 yaptı.
Verified değil. Ne biliyor musun? EA Sports'un bir tane internet sayfasında bir adres var.
Aynen.
Adını soyadını giriyorsun. PSN adresini giriyorsun. Ne olduğunu söylüyorsun. Onlar seni kontrol ediyor. Ondan sonra Avrupa'da bir turnuva olduğu zaman falan seni çağırıyorlar.
Hayır. Hafta sonu hiç görmedim ya benim hafta sonu yayınlarını.
O verified değildir. Terrified'tir o.
Yok, terabayt.
Telebyte'dır o.
Telebayt'tır.
Telebyte'dır o.
Gigabyte'tır, gigabyte. Patlarsak çok büyük patlayacağız.
Şu anda Tolga'yı sinir etmeye
Bir gün denk getirelim, aynı masada oturalım.
Challenge. Tolga'yı kışkırtma challenge.
Tolga'ya kışkırtma challenge yapıyoruz.
Tolga o verified değildir kardeşim.
Verified. O
Terrified'tir.
Beni bu hafta davet ettiler, ben gitmedim.
megabyte'dır.
Terrified'tir, terrified.
Ben dedim
Megabyte.
Ben o işi hiç karışmayacağım.
Adam bak, adam kariyerde Bursaspor'la Türkiye
Tamam, hiç karışmayacağım. Hiç karışmayacağım.
kaç tane ülkeye
şampiyonu oldu.
Aynen.
Oo.
Legendary'de.
Evet, Bursaspor'la. İnanmaz biliyor musun?
Kanadı 30 metreye yolla. Ters kanada.
Yo, şeye bak, kim attı ona bakıyorum. Ona göre piyasadan çekeceğim de.
Arkadaşlar şu anda
Büyük avukatla.
Dalga geçiyorum sanıyorsun değil mi?
uçağımıza 20 dakika kalmış olmasına rağmen hala umurumuzda olmayan
Bak dur göstereyim.
Şefim tatlılar ne oldu ya? Ha geldi.
tatlı bekliyoruz. Oo, tatlılar geldi. Şöyle künefemizi gösterelim. Yani kopacağız gideceğiz buradan. Bir yerlere git.
Ben koptukları anda yokum.
Tolga al bunu.
Haberiniz olsun.
Eyvallah.
Çekimde şu anda. Bir şeyler söyle kanka.
Kopma mevzusunda yokum ben, bilin. Ben evli barklı insanım.
Tamam.
O yüzden size geri veriyorum.
E-spor neler yapacağız ileride?
Hiçbir şey yapacağımızı planlamıyoruz.
Güzel.
Coğrafya bu insanların komple kaderi olmuş. O yüzden yapamıyoruz. Bunu geliştirmemiz lazım.
Onur Şahin'i nasıl buluyordun, nasıl buldun?
Onur Şahin.
Şefim birer çay yollar mı?
Çok Şahin. Buyur al abi ya. Yakma bizi.
Ya nasıl buldun? Nasıl bir insan buldun?
Yakma bizi.
Anlat ya.
Nasıl mı buldum? Şöyle, şuradan böyle bu adamı da alalım bak.
Anlat ya biraz.
Nasıl buldum?
Daha mı farklı bekliyordun?
Bence Tost yorum yapsın vlogda.
O yapacak, o yapacak, o sırayla.
Sırayla mı?
Daha mı farklı buluyordun, düşünüyordun, daha mı samimi, daha mı samimi olmayan?
Abi tam tahmin ettiğim gibi.
Ay, öyle mi?
Aynen.
Tost kardeşime ver bakayım.
Ekip arabasından çıkışını anlatayım mı abi?
Yok, onu anlatma.
<laughs> Ne?
Şey anlat, havalimanında ilk sizi karakolda gördüm ya.
He.
İlk beni gördüğün anı anlat. Masum.
İlk gördüm böyle, dedim ben sana abi, ben dedim ben gelirsem dedim sana bir sıkıntı çıkar dedim. Yok dedin.
Bizim dilimiz götümüze kaçmış, gençler selam diye içeri gir.
<laughs> Gençler selam diye geliyor. Biz karakolu koşuyoruz. Koşarak gidiyoruz. Arkamızda yabancı İngiliz bir hatun. Nasıl gideceğiz diye bize soruyor. Hatun bize soruyor, biz hatuna soruyoruz nasıl gideceğiz diye.
Ver bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar havalimanına iniyorsunuz. Bugünün şu anı şöyle şu etlerin planını yapmışsınız.
Polis alıyor.
Kadın sizin suratınıza böyle bakıyor tip tip. Pasaportu verince. Beyefendi siz bir kenara geçer misiniz diyor. Telefonu alıyor memur bey, bir gelir misiniz diyor. O anda zaten sıçtığımızı anlıyoruz. <laughs> Diyoruz sıçtık. Onur Bey lütfen siz şöyle bir içeri alalım. İçeri giriyoruz. Hakkımız olan şeyleri Emir'e diyorum ki Emir karakola, havalimanının karakoluna git, beni orada bekle. Bu arada kardeşim bilmeyen varsa hala avukat.
Havalimanında karakola, biz karakolda bekliyoruz, seni şey aldılar.
Hayatını kurtardım.
Havalimanının karakolunda bekle diyorum. Emir de benim huyumu bildiği için ya bu kesin bizde makara yapıyor falan.
Makara yapıyorum.
Bırak boşver <laughs> bekleyelim şurada falan. Karakola gidip öğrendiği zaman gerçekten Onur Şahin isim var orada.
Bak böyle. Şuradan böyle oyuncuları çekip çekip satabiliyorum. Mesela Özil'den bunlara koyuyorum.
Az siktir diyor, sıçtık.
Para alıyor musun realde?
Bir günümüz boka sarıyor, bir günümüz olduğu gibi gidiyor.
Şu an şunun realdeki değeri 600 lira.
Ama hiç olmadı ertesi gün
Şuranın değeri.
Tadını çıkardık.
erkenden çıkıyoruz, tadını çıkartıyoruz. Uçak şu anda onu
Anons yapıyor Onur Şahin son çağrı.
İbe'nin ama İngilizcesi neydi ya? Sevgili. Dear, dear.
Lover.
Dear passengers.
Ha.
Lütfen gelin Onur Şahin, Bobisto falan. <laughs>
O üstü silgi.
Bobisto Onur Şahin falan diyor. Where are you falan.
Zengiyi bayağı kurmuşlar ama.
<laughs> Biz hala künefe falan yiyoruz.
Biz künefe yiyoruz.
Şu an keyfimize. Bir dakika, büyük avukat lütfen alır mısınız?
Büyük avukat, büyük avukat.
Abi harika bir insansın ya.
Sağ olasın.
Son 15 saat.
Ben özellikle yiyip içmeni çok sevdim. Yani olabilir, talihsiz bir olay yaşadık.
Dün Emir seni aradığından anlat.
Dün beni Emir aradığı zaman biraz meşguldeydim. <laughs> Başım büyüktü.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Ama abimizi çok şükür herhangi bir kaza bela olmadan çıkardık.
Bak.
Gayet güzel eğleniyoruz şu anda.
Bak. Arkadaşlar dosyamda ifade vermesi gerektiği yazıyor. Yani tutuklanması ya da mahkemeye çıkması gerekmiyor. Sadece ifade verecek. Emir avukatım olarak,
Ortalığı ayağa kaldırdı.
kardeşim de avukatım olarak gelmiş. Savcının karşısına çıktık.
Bak burada bir sarı yiyorum.
Öncelikle Emir girdi odaya.
Seyret abi.
Savcı öncelikle anlayışla karşıladı.
Ayak fazla kalktı. Adamın kafası sarı yiyorum.
Murat
Bir saysana mı? 7 mi? 6 mı?
Çıldırıyorum.
Bir say bakayım. Murat.
Murat.
Bu hafta analarına sövdük.
Emir önce girdi odaya avukatıyım diye. Tamam dedi savcı, oturun. Sonra Murat dışarıdaydı. Kapıyı çaldı, içeri girdi. Tabii öyle bir şey beklemiyor. Buyurun beyefendi, <laughs> niçin geldin? Ben de avukatıyım. Ya diyor ifadesini alacağımız adama iki kişi avukat mı geldiniz? Siz manyak mısınız?
Savcı dedi ya.
<laughs>
Ben yakalama savcısıyım, iki kişi mi geldiniz?
Ya beyefendi diyor ben yakalama avukat bey ben yakalama savcısıyım.
Müvekkilimiz değerli dedim ama.
Yani burada diyor bir şey olmayacak zaten. Olsun yine de bizim müvekkilimiz de değerli falan. Savcı bir de şaşırdı. İki tane avukatla <laughs> giriyoruz.
Şimdi orada ben sizin girdiğinizi gördüm ya. Siz girdiniz.
Sen nasıl yetiştin sigara içmeye
Ben nasıl...
Ben bir baktım, bir baktım.
çıkmıştın?
Bunlar giriyor dışarıda. İzliyorum.
Koşuyor, koşamıyorum. <laughs> Bacağım izin vermiyor ki koşmaya. Böyle topallaya topallaya. Girdim hemen savcının odasına. Savcım dedim, savcı bakıyor tip tip.
Savcı anlamadı avukat, çünkü sen avukatsın ya.
Ha.
Ben de kimlik sormadı.
Bir de
Tosta gelince dedi ki ulan iki kişi gelmişler.
günlerden de pazar ya, pazar ya.
Şunların kimliğini alalım.
Deri ceketleri giymişiz, şey yapmışız.
Bunlar bizi mi kekliyor acaba bari? <laughs> Bundan bakarım.
Tipimiz de avukata benzemiyor.
<laughs> Taşak mı geçiyorlar bize? <laughs>
Takım makım yok, dümdüz girmişiz içeri.
Osman, gelin avukat benim, sokarım sizi içeri. <laughs> Bilalleri de getir.
Aynen o şekilde oldu.
Oğlum bir şey yok, savcı bir şey demiyor, avukat deriz, gelin amına koyayım. <laughs> Ulan ya girdik. Allah'a şükür her şey yetişti. Yemeğimizi de yedik. Şu anda Frankfurt Havalimanı'nda benle yan yana oturacak kişiye Allah sabır versin. Çok uykusuzum, çok yemek yedim. Yani uyuyup daha sonra yanında istenmeyen şeyler yapabilirim.
Katmer bayağı iyi ya.
Umuyorum böyle bir şey olmaz.
Polis diyor ki Onur abi diyor, Onur diyor dışarı çıkacaksan çık, sigara içeceksen, sigaran falan varsa çık diyor. Ben sigara içmiyorum abi diyor. <laughs> Ulan bırak.
Vlogumuz kaldığı yerden <laughs> devam ediyor.
Siktir. Siktir.
Yedik, içtik.
Bir öküz yedikten sonra.
<laughs> Vlog bitmiyor yemin ediyorum.
Çok yediler. Gerçekten çok yediler.
Biz mi?
Evet.
<laughs>
Ben kararınca bir tane köfte yiyerek bugünü sonlandırdım. Tolga sağ olsun bir tane öküz sipariş etti.
Abi. Abi.
Bileti aç da PNR numarası.
Senin yüzünden et krizi çıktı ülkede.
Bilet...
Şu an ithalat yapmaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar
Uruguay'dan angus getiriyorlar.
Uruguay'dan.
doğru söyleyeyim. Karnım çok doydu ama gözüm doymadı. Almanya'da böyle bir sofra olmadığı için genelde. Öküz gibi yedim. Şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar geldik.
Onun var onun.
Türkiye maceramız sona erdi. Arkama geçin. Türkiye maceramız sona erdi. Şu görmüş olduğunuz ekiple mükemmel bir zaman geçirdik.
Macera dolu.
Macera dolu her şey.
10, 10, 10, 11.
Ve söz aldık. Emir ve Murat Almanya'ya gelecekler.
Bekle bizi Almanya.
Vlogun ikincisini çekeceğiz.
Ben dönmeyeceğim zaten, geleceğim.
Aynen öyle. Ben şu anda uçağa geç kaldım. Uçakta görüşürüz.
Hadi hadi.
Merhaba. Mükemmel bir gün geçirdik. O kadar kötü zamanın ardından geçirmiş olduğumuz biliyorsunuz iğrenç bir zaman vardı. Bir gün. Ama ona rağmen öyle bir organizasyon yaptılar ki bizim gençler. Harika bir zaman geçirdik. Uçağımıza da son anda yetiştik, onu söyleyeyim. Son saniyede. Ve şimdi Almanya'ya dönüyoruz. Yavaş yavaş evimize. Eşimiz, ailemiz bizi çok merak etti. Onların yanına döneceğiz. Orada yeniden beraberiz. Evet, şimdi size Almanya'daki tuvaletlerle alakalı bir şey göstereceğim. Şu anda havalimanındayız ve havalimanından indik, Frankfurt'tayız. Böyle görmüş olduğunuz gibi tuvalete giriyorsunuz. İstediğiniz gibi. Görüyorsunuz ki zaten tertemiz içerisi. Ve çıktıktan sonra, tuvaletten çıktıktan sonra şöyle bir şey var karşınızda. Burada tuvaletin temizliği, hijyen, içerisinin pisliği nasıl bulduğunuza dair buradan not veriyorsunuz ve Görmüş olduğunuz gibi. Yani kötüydü, normaldi ya da iyiydi olarak not veriyorsunuz tuvalete. Mükemmel bir düşünce olduğunu düşünüyorum. İnşallah Türkiye'de gelir. Ama gelse de <laughs> kim not verir ya da notları kim önemser? Düşünmek lazım. Sonunda evdeyiz arkadaşlar. Yeniden karşınızdayım. Az önce izlediğiniz başımıza gelenleri. İstanbul'da sadece bir günlük bir tanışmak ve bir imza atmak için gitmiştim İstanbul'a. Çünkü bizim Pro Kulüp takımımızın yeni yapılacak, yani eski TPO askerlerinin yeni isminin belirlenmesi, daha sonra yapılacak işlemler ve bunun resmiyete kavuşması için gittik. İş ortağımız Serdar Ali Çelikler'le buluştuk. Çok hayran olduğum bir insan. Siz de biliyorsunuzdur. Fenerbahçe yorumları yapıyor. CNN Türk'te ve Live Spor, Live Plus'ta falan yorumlar yapıyor. Kendisi çok değerli bir insan. Zaten kendisine hayranıydım. Ve aynı zamanda şu anda iş ortağı olduk kendisiyle. Çok heyecanlıydım giderken. İşte havalimanında indim. Havalimanına indikten sonra dediğim gibi bir kadın memur dedi ki beni adım girdikten sonra lütfen siz şu tarafta bekleyin dedi ve memur beyi çağırdı. Polis beyi çağırdı. Çünkü hakkında bir yakalama kararı varmış. Onunla alakalı. Bu yakalama kararının sebebi zamanında etmiş olduğum bir kavgayla alakalı bir şey. Bu kadar zaman peki niye oldu diyeceksiniz. Çünkü bu kadar zamandan sonra niye böyle bir şey çıkmış? Biliyorsunuz ki Fethullah falan filan mevzularından dolayı arkadaşlar Türkiye'deki adalet falan filan işte dosyalar bilmem neler bunların hepsi gecikti. Önce bunları halletmek istediler. Önce bu böyle terör suçları bilmem onları halletmek istediler bu darbeden sonra. Ve böyle dosyalar hep geriye kaldı. O yüzden şimdi işleri yavaşladığı için yani üzerindeki sorumluluklar azaldığı için bu dosyalara başlamışlar. Zamanında bir kavga etmiştim. Aileme hakaret eden birisine bir zarar vermiştim. Onunla alakalı bir dosya. İstanbul'da ikametgahım olduğu için ve oraya gönderdikleri için bu hakkındaki kararları ve ben de tabii bunları bilmediğim için yakalama kararı çıkarmışlar. Çünkü hani görüyor ve gelmiyor gibi. Aslında benim haberim yoktu. Sağ olsun Emir kardeşim avukat olduğu için ve aynı zamanda videolarda izlediğiniz Burak, o da Emir'in arkadaşı, çok yardımcı oldu sağ olsun. El ele verip bizi oradan bir şekilde çıkardılar. Dediğim gibi sadece bir günüm vardı zaten. Cumartesi akşamı eğlenip pazar günü imzamızı atıp geri dönecektik. Ama bütün cumartesi günü zaten 1,5 saat uykuyla gitmiştim İstanbul'a. Ve yakalanıp nezarete atıldım. Suriyeliler, Afganlar falan onlarla beraber aynı yerde kaldık. 20 kişi bir odada falan kaldığımızı biliyorum. Polis memuru Adem Bey vardı. Ona çok teşekkür ederim burada. Çünkü bir tane, iki tane bayanlar koğuşu vardı. Bir tanesi boştu. Daha doğrusu birinde 3 kişi, birinde bir kişi vardı. O bir kişiyi alıp diğer tarafa koyup o odayı boşaltıp ben ve bir arkadaşım daha var. Bizleri oraya aldı. Siz burada rahat edemezsiniz, uyuyamazsınız. Bunlar 20 gündür burada zaten falan filan diye. Bir de başınıza sorun çıkartırlar diye. Bizi oraya aldı sağ olsun. Yine de insan sonuçta ailem, eşim hepsi Almanya'da yaşıyor. Almanya'dalar.
Bu mahkemede ya içeri atılsaydım ya da atıyorum şöyle bir şey olsaydı, yurt dışında yaşıyor, kaçabilir, bir daha gelmeyebilir. O yüzden yurt dışı yasağı koyalım deselerdi eğer, düşünebiliyor musunuz? Çoğunuz düşünemezsiniz çünkü çocuğunuz belki yoktur çoğunuzun. Ama çocuğunuz olduğu zaman anlarsınız. Evladınız falan başka bir ülkede, siz burada yurt dışı yasağı alırsanız, düşünsenize burada kalıyorsunuz Türkiye'de, İnternetten görüşebiliyorsunuz, baba niye gelmiyorsun, acaba babamız bizi sevmiyor mu, babamız bizi özlemiyor mu ya da biz yaramazlık yaptığımız için mi babamız bizden kaçtı falan gibi çocukların psikolojisi ne hale gelirdi, eşim ne yapardı burada tek başına. Çok kötü şeyler olabilirdi. Allah'tan bunların hiçbiri olmadı. Allah'a binlerce şükürler olsun ki. Yine evimdeyim. Pazar günü işlerimi hallettikten sonra, yani mahkemeden savcılıktaki işlerimi hallettikten sonra Serdar Bey'le buluşmamızı falan da yaptık. Hepsini izlediniz. Ve şimdi yeniden evimdeyim. Kötü bir gün geçirmeme rağmen bir yandan sevindirici. Çünkü yazın eğer tatile ailemle gittiğim zaman yaza kadar bana ulaşmamak durumu olmasından ötürü yakalama değil, yakalanıp tutuklanma bile çıkabilirdi. Ve belki ben ailemle tatile gittiğimde bir anda beni alıp tutuklayabilirlerdi. İyi ki böyle bir şey olmadı. Her işte bir hayır vardır derler. İyi ki böyle bir şey oldu ve dosyam kapandı. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum ki keyif aldığınız bir video olmuştur diyeceğim ama yani bundan kim keyif alabilir? Ama hiç olmadı. Olayların sonrasında güzel eğlendik. Sizleri çok seviyorum. Yakın zamanda yeniden videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Biraz bana ara verin, biraz kafamı toplamam lazım. Daha sonra Ultimate Team ve kariyer videolarımız devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.